Sevgili dostlar, hayırlı akşamlar. Kanalımıza isim koymamıştık. Bugün Ortaya Karışık diye bir isim aklıma geldi. Farklı konularda, farklı alanlarda nasip olursa tecrübelerimden faydalanarak tecrübe ettiğim şeyleri sizlerle paylaşmak, fikir alışverişi yapmak niyetindeyim inşallah. Hafta sonu motorlu testereyle kereste yapımını paylaşmıştım. Bugün de bu akşam daha doğrusu aparatı anlatacağım sizlere. Öncelikle şu şekilde bir U profil köşe bent, artık hangisi uygun olursa sizler için. Ben bunu hurdacıdan temin ettim. Yaklaşık 9.7 geliyor içi. Şöyle 35 santim uzunluğunda. 3,5-4 santim derinliğinde bir parçamız. Bu ben 5-10 kullanıyorum. Onu kullanacak şekilde hazırladım. 4 metre boyunda. Bu alttaki tahtayı şu an size tanıtmak için buldum. Şuraya alta bir besleme parçası kaynattım yükseltmek için. Bunlar metrik 12 somunlar ve saplamalar. Yaklaşık 9 santim geliyor saplamanın uzunluğu. Şu aralık şöyle arası 7 santim 8 santim. Burası 3 santim. 3,5 santim de yapabilirsiniz. Şöyle civataların uçlarını sivrilttim. Şurada palaya da iki tane delik açtım. Civatalar metrik 8 civata kullandım. Daha rahat oldu, daha kolay oldu. Ben anahtar başlı kullandım. Siz farklı da kullanabilirsiniz. Şu kısım sadece ortaya attım. Daha önce burası tamamı kapalıydı. Ama şu bölümde zincire çalışırken çarpma oldu. Tabii doğal olarak zincirimiz köreldi. O da çalışmamıza sıkıntı olduğu için hafta sonu kullanmadan önce böyle bir değişiklik yaptık. Gayet de başarılı oldu. Güzel oldu.
Ekstra size tavsiyem şu olabilir. Şu mesafe 3,5-4 santim dedim. Biraz daha geniş olanı tercih edebilirsiniz. Çalışma esnasında yani hafif bir sallantı oluyor ondan. Ama gayet güzel. Çok hassas olmasa da ölçüler, başarılı çalışmalar elde edebilirsiniz. Özellikle acil kereste ihtiyacı olduğu zamanlar derdinize derman olabilecek gayet güzel bir aparat, alet. Şimdiden kolay gelsin, iyi çalışmalar.